Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte beni çok üzen ama sizin gerçekten okumanızı istediğim bir kitabın yorumuyla buradayım. Kitabımızın adı Martı Yayınları'nın yeni çıkan kitabı Kalbinin Peşinde. Bugün Farklı Olacak kitabını da okudum. Bu da çok güzeldi. Quinn ve Trent sevgililer ve Trent bir trafik kazasında vefat ediyor. Quinn'in bununla başa çıkmasını okuyoruz. Trent'in organları çeşitli insanlara umut oluyor, bir hayat oluyor. Quinn hepsine mektup yazıyor ve bir geri dönüş bekliyor. Bir kişi hariç bütün organ sahipleri geri dönüyor ve tanışıyorlar. Tek geri dönmeyen, tek Quinn'in mektubuna cevap vermeyen Carlton, Trent'in kalbini alan çocuk. Quinn buna çok kızıyor çünkü bir cevap vermesi gerekiyor. Düşünüyor ki Carlton'un karşısına görse her şey daha değişik olacak ve biraz da biraz olsun Trent'i görmüş gibi olacak, biraz olsun içi rahatlayacak. Sonrasında bir çılgınlık yapıyor ve Carlton'un yaşadığı kasabaya gidiyor. Bunda ablasının Carlton'la ilgili yazdığı bir bloğunda faydası var aslında. Gün be gün, adım adım hepsini yazmış kız e, bloğuna, kardeşiyle ilgili her şeyi. Sonrasında amacı asla Carlton'la tanışmak değil. Sadece onu uzaktan görmek ve geri dönmek. Hep bunu söylüyor. Konuşmayacaksın, ona kim olduğunu söylemeyeceksin. Hiçbir şekilde orada olduğunu bile belli etmeyeceksin. Sadece bakacaksın ve döneceksin. Ama öyle olmuyor. Bir kafeye giriyor oralarda, yakınlarda, Carlton'ların mağazasına yakın. Ve bir kahve içmeye karar veriyor boş boş durmaktansa. Kahve içerken de böyle kafenin yanından bir çocuk geçiyor. Esmer, yeşil gözlü. Ve böyle içi bir tuhaf oluyor ve diyor ki ne kadar yakışıklıymış. Sonra kendisine kızıyor. Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin diye. Sonra o çocuk içeriye giriyor ve kafedeki garsonla konuşuyorlar. Sonrasında Carlton diyor garson bu çocuğa ve kızın böyle belinden aşağı kaynar sular dökülüyor. Ve anlıyor ki Trent'in kalbini alan Carlton çok yakınında. Sonuçta kahveyi püskürtüyor, nefes alamıyor, rezil oluyor. Çocuk gidiyor ona yardım ediyor yani Carlton. Diğer çocuk da yeni kahve hazırlıyor. Sonra Carlton durup bakıyor, diyor ki seni bir yerden tanıyor muyum? Ve kitap böyle başlıyor. E, Carlton'un bunların hiçbirinden haberi yok. Quinn'in de bu kadar ileri gidebileceğinden haberi yoktu. Onunla tanışmak istediğinden bile haberi yoktu. E, oradan kaçıyor. Sonra olanları okuyoruz. İşte yanlışlıkla bir minibüse çarpıyor, numarasını bırakıyor minibüse, dudağını yarıyor, hastaneye gidiyorlar. Böylelikle Carlton'un hemşireleriyle tanışıyor ve birden kendini Carlton'un hayatında buluyor ve oradan gitmek istiyor. Çünkü ona eziyet gibi. Yani eğer okuma vlogumu izlemediyseniz lütfen buraya tıklayın ve okuma vlogumu izleyin. Gerçekten çok ağlamıştım. Kesinlikle hepinize öneriyorum. Özellikle ağlatan aşk hikayeleri seviyorsanız.
Tam size göre. Bu bana e, biraz olsun böyle üç adım uzakta, biraz olsun Aynı Yıldızın Altında o tatta bir kitaptı. Ve gerçekten hani bunun şu an bir yerlerde yaşanıyor olması bile yetiyor bizim için. Yani böylelikle Carlton ve Quinn'in hayatlarının kesişmesini ve Quinn'in bu büyük e, yükle birlikte Carlton'un hayatından çıkmaya çalışmasını okuyoruz. Ama Carlton öyle yerlerde öyle yerlerden çıkıyor ki Quinn'in karşısına siz de kayıtsız kalamıyorsunuz. O kadar harika bir karakter ki gerçekten kitabı okurken hem ağladım hem aşık oldum. Hem Trent'in ölmesine üzüldüm, hem Quinn'in kayıp yaşamasına üzüldüm, hem Carlton'un e, bu durumlarına üzüldüm. Yani hepsine birden üzüldüm. Bu şekilde kitap bunu anlatıyor. Buraya kadar izlediyseniz buradan sonrası biraz spoilerlı olacak. Bu birazcık hızlı bir video olacak. Çünkü çok fazla detaya girmek istemiyorum. Çok fazla da spoiler vermek de istemiyorum. Böyle kitabı okuyun istiyorum sadece. Buradan sonrası spoilerlı olacak. Kitabı okuyanlar izleyebilirler. Okumadıysanız da burada bırakın. Beni yıkan ayçiçeği meselesiydi. Yani Trent'in ilk sözlerinin hey bekle olması ve Carlton'un e, Quinn'le tanışır tanışmaz hey bekle demesi, sonra Carlton'un aslında Quinn'in çarptığı minibüsün Carlton'un olması ve Carlton'un telefonla arayıp kapısının önünde bitmesi ve elinde ayçiçek olması, o sahneyi okurken yani dedim ki Allah'ım ne okuyorum ben? Yani ve e, Carlton'un her şeyi öğrendikten sonra böyle ışık hızıyla ondan kaçması, sürekli sanki onu tanıyormuş gibi hissetmesi ama bir anlam verememesi. Yani gerçekten <laughs> sen gerçek misin? Ve sonunda Carlton'un deste deste kıza mektup yazmış olması. Ben Shelby yerinde olsaydım, yani Carlton'un ablası yerinde çok daha fazla tepki verirdim. E, çünkü böyle bir şey yapmaması gerektiğini biliyor. Bu çizgiyi aşmak değil, bu çizgiyi aslında yok etmek ve çizgi olmadan devam ediyormuş gibi. Yani bu çok fazla e, haddi olmayan şeyler yaptı Quinn. E, evet anlıyorum bir kaybın var. Evet anlıyorum onun kalbi orada bir yerlerde atıyor. Yani şu kadar elini böyle göğsüne götürdüğünde ve Trent'in kalp atışlarını dinlediğinde ve Carlton'un nefesleriyle uyuduğunda, yani bunun gerçek olma ihtimali bile, yani çok sevdiğiniz birini kaybediyorsunuz ve başka bir yerde onun kalbi birine naklediliyor ve o kalp atmaya devam ediyor. O kadar çok benzer şeyler yaptılar ki bence o Trent'in kalbini aldığı için diye düşünmeden edemiyorum. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Gerçekten hüngür hüngür aldım zaten siz de gördünüz ve o kırpılmış hali. O video çok uzun bir videoydu. Ve o video sürekli ağladığım bir videoydu ve yani Konuşamadığım yerleri de kırptım. Gerçekten kırptım ve spoiler söylememek için çabalıyorum. O anda ağlıyorum. Söylemek istiyorum. Ay çiçeği diye bağırmak istiyorum. Nasıl getirirsin ay çiçeğini? Yani sonunun güzel bitmesi güzeldi. Öylece bitseydi çok üzülürdüm. Daha çok üzülürdüm. Sonunda o mektupları vermesi ve gerçekten bir atak geçirmesi ve e, sonunu açık uçlu bitirmesi çok güzel. Ben bu yazarı seviyorum ya. Carlton'a aşığım. Gerçekten çok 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 muhteşem bir karakterdi. Ve komik, e, acısını içinde tutan ve hiç kimseye belli etmemeye çalışan ve çok büyük bir şeyle, sadece bir yara iziyle değil, gerçekten psikolojik. Yani düşünsenize, siz o kalbi aldınız ama sizin o kalbi almanız için birisinin hayatının sona ermesi gerekiyor. Neyse, ben artık susayım çünkü ağlamak istemiyorum. Burada ağlarsam çok kötü olacak. Ağlamak gerçekten istemiyorum. Yeterince ağladım. Ee, bu videoda bu kadardı. Buraya kadar izleyenlere kocaman kocaman öpücükler, kalpler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bunlar benim için önemli şeyler. Sizin beğenmeniz benim için önemli. Yorumlara okuyacak mısınız diyeceğim ama şu an zaten okuyanlar izlediği için e, sevdiniz mi sevmediniz mi onu yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.